Öyleyse فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Bu dünya sizi aldatmasın. Bunun peşine takıp gitmeyin. Bu dünya kimseye yar olmadı kardeşlerim. Kimseye kalmadı. Size de yar olmayacak. Size de kalmayacak. Elinizden çekilip alınacak. Zenginlikleriniz gidecek. Doğru söylüyor. Gençliğiniz gidecek. Bak her gün aynaya bakıyorsunuz. Biraz daha yaşlandığınızı görüyorsunuz. Kahrolun. Kahrolun. Gençliğiniz gidecek. Sağlığınız gidecek. Elinizden bunlar çekip alınacak. Kimseye kalmadı, yar olmadı, size de kalıp yar olmayacak. Gözünüzü Allah'ın vaat ettiği şeye dikin kardeşlerim. Allah'ın vaadi haktır. Şu dünya hayatı sizi aldatmasın. Şunun peşine takıp oyalanmayın. Geçici bu 3 günlük. 3 gün değil 70 sene. Ya 700 sene olsa ne olur ki? Geçici ne demek? Fani ne demek? Elinden gidecekse o lezzet yarım kalmıyor. Bunu yaşamıyor musun? Gidecek olmanın korkusu, kaygısı. Kaybedecek olmanın endişesi. Ölecek olmanın hüznüyle. Bütün lezzetler, bütün şehvetler. Hem de en zirve yaptığı anlarda bile bir anda kesilip gitmiyor. Dünyada nimetleri, lezzetleri, şehvetleri tam bir doygunlukla tadan var mı ki? Yok. Neden? Fani. Allah'ın vaadi haktır kardeşlerim. Cennette hiçbir nimetten alıkonulmayacaksınız. Men edilmeyeceksiniz. Engellenmeyeceksiniz. Oradan çıkarılmayacaksınız. Başka? Yaşlanmayacaksınız. Hastalanmayacaksınız. Allah'ın mübarek ismine yemin olsun. Ölümü şu dünyada bir kere tattıktan sonra vallahi ebeden bir daha tatmayacaksınız. Bir daha ölmeyeceksiniz. Allah'ın vaadi haktır. Ben size haber veriyorum. Allah'ın vaadi hak. Öyleyse فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Bu dünya sizi aldatmasın ya. Buna aldanmayın. Bu boştur. Bu leştir. Şu dünya hayatı fani kardeşlerim, geçip gidiyor. Görmüyor musun?